Akpınar Köyü yukarı taraflarındayız. Sabah 35 kişi ekiple Akpınar Köyü'ne geldik. Yürüyüşüne geldik. Şu an 2800 rakamda bulunuyoruz. Mor Dağların etekleri bu. Yukarı tarafı, sol tarafımıza düşen taraf Mor Dağları ve onun arkasında da Mor Krater Gölü var. Ve arka tarafından da İran coğrafyası, İran toprakları var. Esendere tarafı. Bu tarafta da zaten Yüksekova, Dilmini Barajı bulunuyor. Bugün etkinliğimiz saat 9'da başladı. Birazdan arkadaşlarla birlikte öğle yemeğini yiyip elma hasadı yaptık. Bir at binişimiz var. O at binişinden de sonra saat 4-5 gibi etkinliğimizi bitireceğiz.
Ondan sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra doğa yürüyüşümüze devam edeceğiz. Amacımız buradaki çiftçilere yardımcı olmak. Yani biliyorsunuz mevsim koşulları gereği bir 10-15 gün sonra havalar soğuyacak ve baktık ki çiftçilerimiz bu konuda biraz sıkıntı yaşıyorlar elma hasadı, yani elma toplama konusunda. Biz de dedik bu hafta farklı bir etkinlik yapalım. Onlara hem yardımcı olalım hem de yani farklı bir etkinlikle karşınızda olmayı tercih ettik. Burası Akpınar Köyü. 26 kilometrelik merkeze uzak 26 kilometrelik bir yol mesafesi kat ettik. Şu anda 35 kişilik ekiple arkadaşlarla birlikte burada da elma hasatına başlamış bulunmaktayız. Biraz atla binicilik yapacağız.
Bugün Akpınar Köyü'ndeyiz ve Akpınar Köyü'nde elma toplama hasatındayız. Köylülere yardımcı olabilmek amaçlı 35 kişilik bir ekiple geldik. Hem onlara destek vermek amaçlı hem de hasatlarını daha erken bir şekilde elden çıkarıp piyasaya sürmek için onlara bir nevi bir destek olsun diye geldik. Biz bugün ekibimizle geldik, Yektas Derneği ile beraber geldik. Hem köylülere destek amaçlı olsun hem de hasatları kaldığı yerde bozulmasın diye böyle bir etkinlik düzenledik. Bu da güzel oldu. Aynı zamanda güzel bir ortam, çok güzel rengarenk ağaçların bulunduğu bir ortamda böyle bir günü geçirmek bence çok güzeldir. Elimizden geldiği kadar bu tür etkinliklere devam ediyoruz.
Boş durma, o kasalar hepsi bitecek Suat. Bütün kasalar dostum.
Yeter. Doldu yani.
Merhabalar. Bugünkü etkinliğimizin adı elma toplama etkinliği. Yüksekova'ya 22 kilometre uzaklıktaki Akpınar köyündeyiz. Yaklaşık olarak 30 kişilik bir ekiple geldik. Bahçede köylülere yardım amacıyla. Bugün sonbaharın en güzel renklerini de burada göreceğiz. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Tabii bu da sosyal projelerimiz arasında bir tanesi. Yani köylüye, köylülere yardım kapsamında.
Babacığım, çay doldurabilir misin? Babacığım, çay doldurabilir misin?
Çay. Öğretmenimin yanında. Öğretmenim.